Rüyada çay içtiğini gören kimse huzur ve neşeye kavuşur. Bir kimsenin rüyasında evine gelen misafirlerine çay ikram ettiğini veya bir misafirlikte kendisine çay ikram edildiğini görmesi, o kimsenin herkes tarafından sevilen ve itibar edilen bir kimse olduğuna delalet eder. Rüyada içi çay dolu bir bardağı, kaza ile üzerine döktüğünü görmek, yapmak istenilen önemli bir işi yapamayacağına ve bunun için büyük bir engelle karşılaşacağına işaret eder. Diğer bir yoruma göre, bir kimsenin rüyasında koyu ve bulanık bir çay içtiğini görmesi, o kimsenin keder ve sıkıntıya maruz kalacağına, içilen bu çayın çok sıcak olması, o kimsenin hasta olacağına, şekersiz olması, keder ve üzüntülü olmaya, kişinin rüyasında toprak bir çanakta çay içtiğini görmesi, o kimsenin rızkının darlığına, adi bir kapta çay içtiğini görmesi, o kimsenin fakirleşeceğine delalet eder. A'dan Z'ye Rüya Tabirleri kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayınız.